2001 yılında Afganistan'ı işgal ederek Büyük Orta Doğu Projesi'ni başlatan Amerika, 2 ay içinde bu ülkeden tamamen ayrılacaktı. Ancak planlar değişti, işgal devam edecek. Yeni Cumhurbaşkanı Eşref Gani Ahmadzai ile imzalanan anlaşmaya göre 9800 Amerikan askeri bu ülkede kalmaya devam edecek.
11 Eylül saldırıları sonrası İslam ülkelerine savaş açan ve bunun adına da Büyük Ortadoğu Projesi diyen Amerika Birleşik Devletleri ilk işgali Afganistan'da gerçekleştirmişti. Sözde Taliban'a yönelik operasyonlar sivil katliamlarına dönüşünce tepkiler artmış, Amerikan Başkanı Barack Obama 2014'te bu ülkeden tamamen ayrılacağını açıklamıştı. Ama planlar değişti. Afganistan'ın trilyonlarca dolar değerindeki yeraltı kaynaklarını sömüren ABD bu ülkedeki varlığını devam ettirmekte kararlı. Bu kapsamda hazırlanan anlaşma Afganistan'ın bir önceki Cumhurbaşkanı Hamid Karzai'nin önüne konulmuş, ancak halkın tepkisinden çekinen Karzai anlaşmayı imzalamamıştı. Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanan Eşref Gani Ahmet Zai'nin ilk icraatı Amerikan askerlerini Afganistan'da kalıcı hale getiren anlaşmayı imzalamak oldu. İki ülke arasında varılan mutabakata göre 12 bin yabancı asker 2014 yılı sonrasında da Afganistan'da kalmaya devam edecek. Bu birliklerin 9800 kadarının Amerikan askeri olacağı açıklandı. Yabancı askerlerin kaldığı süre zarfında terörle mücadelede Afgan güçlerine eğitim ve danışmanlık hizmeti vereceği belirtiliyor. Aynı imza toplantısında yapılan diğer anlaşmaya göre de NATO askerlerinin ülkede kalmayı sürdüreceği açıklandı. 26 maddeden oluşan anlaşmaya göre Afganistan'da 9 NATO üssü bulunacak.